Kim? Rex. Nabızı yokmuş Rex. Abi. Nasıl ya? Şefim, iyi misiniz?
Bir tık kötü oldum da.
Evet. İstiyorsanız işin uğraşmayın. Hayır, hayır, hayır.
Ananı sikim, ananı sikim.
Hop, hop, hop.
Atla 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 atla.
Şefim gerçekten belki kaybedeceğiz diyorum şu an.
Lütfen hayır.
Hayır.
Atla lan atla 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 atla.
Atlayamam.
Şefim LSMS'e yerini kaybediyoruz.
Bence direkt LSMS'i kaybediyoruz. Ne amına koyayım?
Ya şefim.
İyiyim sakin. Göz.
Johnson mı var lan onun içinde?
Hayır.
Uzak.
Sakin.
LSMS'e
Ne olur sakin.
Ne olur. Evet şimdi sakin.
O
Hızı 5'e sabitledim.
Yere yesin bence.
Şimdi.
M04 Gelen herkese teşekkür ederim.
Lütfen lütfen. Sakin.
Çok sağ olun.
Hayır hayır hayır, kaçın kaçın.
Allah kahretsin.
At. Atla at.
Evet. Galiba gerçekten bir cenaze kaldıracağız bugün amına koyayım.
Atladılar lan, atladılar.
Şefim stajyeri kaybettik.
Maya Teğmen'im geri dönelim mi eğitime?
Bu atlamış mıydı ki?
Atladı atladı.
10'a 9.
Eğitime geri dönelim.
Arkadaşlar bu arkadaşımızı kaybettik şey patladı adam geldi.
Olumlu.
Ananız.
Ben gidiyorum.
Oh.
Uncle Bey'e gideyim oraya.
Lan ne yapıyorsun?
Boğazım acıdı ya.
Kim o? Adam mı?
Hayır.
Hop, bir de şey
Şey Air süren de şefte.
Adam bu. Çabuk çabuk yetiştirin bunları.
Bu ölmüş ama Hop ölmüştür ya.
Oğlum atladılar lan son dakikada.
Ölmemiştir ölmemiştir. Atlasa da ölecek Nejat lan. Neyse götürün şunları.
Siz niye yere bırakıp gittiniz hemen orada?
Amına koyayım atladım işte kaldıramayacağım anladım.
Of.
Lan Dilan nerede?
Lan uzaklaş.
Bak hiçbir şey yok.
Yoruldum ya.
Gidiyorum şey.